Biliyorsunuz altmış üç tane S T K platformu, M H P İl Temsilcisi, Cem Kültür Merkezi Derneği, hepimiz buradayız. Ee, bu olayları tasvip etmediğimizi, bunun bir yolu
Gürol,
B D P.
B D P temsilcisi Atik Okuyucu,
B D P.
Bunlar yönetimde mi? Parti yönetiminde mi?
Hı? Ben il sekreteriyim.
Efendim?
Ben il sekreteriyim.
Gürol Suroğlu, Suroğlu,
Parti Genel Sekreteri.
Tamam.
Gürol Suroğlu.
Suroğlu, Suroğlu,
Atik Okuyucu.
Vereceğimiz bu basın şeyinde.
Kültür Merkezi Derneği Başkanı. İkinci başkan.
Elazığ Cem.
Cem Kültür Derneği ikinci başkanı.
Ben de tanımadım ya. Vallahi.
Değerli Elazığlılar ve kıymetli siz basın mensupları. Elazığ Sivil Toplum Kuruluşu Platformu'nun basın açıklaması. Tarihin derinliklerinden beri ülkemiz üzerinde kirli emeller besleyen güçler, değişik zamanlarda farklı senaryoları gündeme koyarak iç huzurumuzu ve barışımızı bozmaya yeltenmişlerdir. Geçmişte siyasi görüş ve mezhep farklılıkları üzerinden emellerine ulaşmaya çalışan küresel güçler, şimdilerde taşeron olarak kullandıkları terör örgütleri eliyle etnik bir ayrışmanın ve buradan hareketle bir kardeş kavgasının yaşanmasını arzulamaktadırlar. Bizler insanlığa her dönemde adalet, huzur ve barış götürmüş bir medeniyetin mensuplarıyız. Bu büyük medeniyet hiçbir ayrım gözetmeden Türk, Kürt, Çerkez, Arnavut, Laz hemen her kesimin desteği ve katkısıyla kurulmuştur. Elazığ kamuoyu her türlü terör olaylarının ardından gerek halk olarak gerekse siyasi parti ve sivil toplum kuruluşları olarak demokratik tepkisini göstermiştir. Ancak cuma ve pazar günleri şehrimizde provokatörlerin oyununa gelerek taşkınlık yapan küçük bir grup bir takım üzücü olaylara sebebiyet vermiştir. Şehitler hepimizi tabii ki derinden üzmüştür. Ama buna tepki demokratik yollarla olmalıdır. Bunun dışındaki eylemler anarşi ve kaostan beslenenlerin ekmeklerine yağ sürecektir. Bu tür olaylar terör örgütlerinin sokakları tahrik etme stratejisinin olgunlaşması amacına hizmet etmekten başka hiçbir işe yaramayan ve bu tür sokak çatışmalarının geçmişteki üzücü olaylara sebebiyet verebileceği endişemizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.
Son günlerde halk olarak en çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız olduğu bu dönemde tüm sivil toplum kuruluşlarını, emniyet güçlerimizi, siyasi partileri ve tüm vatandaşlarımızı sağduyulu davranmaya, itidali elden bırakmadan ve tahriklere kapılmadan sorumluluk içinde hareket etmeye davet ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Elazığ Sivil Toplum Platformu adına Sözcü Resul Şahin, dönem sözcüsü, M H P İl Temsilcisi adına Gürol Suroğlu, B D P İl Temsilcisi adına Atik Okuyucu, Elazığ Cem Kültür Merkezi Derneği adına Cafer Yeşil. Teşekkürler.
Deklarasyonu Resul abi bütün basın mensubu arkadaşlarımıza dağıtalım.
Bir çoğaltın bunu biraz.
Arzu edersiniz değil mi? Erol Bey? Fotokopi. Daha